Sene 2018 falan, dolar güzel kurlarda, yeni çıkan iPhone'u istediğin gibi alabiliyorsun. Hayatın güzel olduğu zamanlar, şu beat'i ilk duyduğun zaman bir tane eleman türemiş. Tipi falan çok değişik. Dişlerine değişik değişik takılar takıyor. Saçlarını garip garip renklere boyatıyor. Amerika'daki ünlü çetelerle beraber 100 kişiyle klip çekiyor ve beyaz olmasına rağmen
See, I'm Mexican, I can say what's up, nigga. ¿Qué pasa, güey? ¿Qué pasa, vato?
ulan diyorsun palyaço tipli falan ama değişik de bir eleman. E güzel de şarkılar yapıyor, dinleyelim bari. Ya bakma sen, benim bile bu elemana çektiğim reaksiyon videoları 100 bin falan izleniyor. Baba daha sonra bazı bilgiler ediniyoruz. Bu adam çete olaylarına karıştığı için tutuklanıyor. Daha sonra çetesine sattığı için cezasında indirime gidiliyor ve hapisten çıkıyor. Ya bu adamı diyorlar ki sen çeteni satan bir lavuksun ulan. Seni kim iplesin diyorlar. Çetesini satması aslında en masum yaptığı olaylardan bir tanesi. Aslında yıllar önce bile bu adamın yaptığı büyük lavukluklar ortadaymış. İnsanlar o zaman yeterince hassasiyet göstermemişler. Şimdi Diddy olaylarından sonra falan olsaydı ben görürdüm onu. İnsanlar demek ki yeni yeni hassaslaşıyor bazı olaylara. Şimdi bu adamın o çirkin yüzüne gelin bir de beraber bakalım. Bu videoda şöhretin gölgesinde yatan karanlık sırları konuşacağız. Adaletin yavaş dönen çarklarını ve bugün bu olaylarla yüzleşmesini konuşacağız. Tekashi 6ix9ine ya da gerçek adıyla Daniel Hernandez. 2015 yılında henüz 18 yaşında olan Hernandez, New York'un sokaklarında yükselmeye çalışan bir sanatçıydı. Bu yükselme için çete bağlantıları elde etmeye çalışıyordu. Aynı yılın Şubat ayında Harlem'de yaşanan bir olay onu çocuğun cinsel performansında kullanılması suçlamasıyla karşı karşıya getirdi. Olayın kökenini, nasıl geliştiğini gelin size şöyle anlatayım. 21 Şubat 2015'e dayanıyor. O tarihte henüz 18 yaşında olan Daniel Hernandez ve arkadaşı Tokian Anderson, sahnede de aynı zamanda Tay Milder, Harlem'de bir partiye gidiyorlar. 6ix9ine'ın arkadaşı Tay Mill Harlem'deki partiye 13 yaşında bir kızı davet ediyor. Mahkeme belgelerine göre bu lavuklar kıza hem alkol hem uyuşturucu maddeler veriyorlar. Yani kız zaten 18 yaşından büyük olsaydı da rızadan bahsedemezdik. Bu parti sırasında işte 6ix9ine ve Tay Mill kızın çıplak olduğu ve cinsel eylemlere katıldığı 3 ayrı video çekiyorlar. Bu videoların detayları mahkemedeki belgelerde de veriliyor. Hatta 6ix9ine'a da soruyorlar bu soruları. Röportajında da bu belgeleri okuyorlar zaten.
They said that the child engages in sexual intercourse, stands behind the child, making a thrusting motion with his pelvis and smacking her on her buttocks.
Yeah.
The child is in the video. The other video shows the child sitting on Hernandez's lap while Anderson gropes her breasts, later sitting naked across the laps of Anderson and Hernandez.
Yeah.
This girl comes in and what, she says she's 18?
This whole interview, I'm talking facts that you just described.
Yeah.
Where do they see these videos at? Did I send them to the prosecutors themselves? Did I send it out to the cops?
They're on YouTube?
6ix9ine smacking ass of the minor. Where's these videos at? How do these videos exist? I uploaded those videos. Being 18, I said, yo, I'm not doing nothing wrong. If you right now murder somebody, would you upload it on Instagram? Fucking violating this 13-year-old. I feel like I didn't do nothing wrong because I uploaded it. If I felt she was a minor and I felt like I'm committing a crime, I don't upload that. I genuinely didn't know.
Bu videoları 6ix9ine Instagram hesabından kendi sanatçı profiline katkısı olması dolayısıyla paylaşıyor. Amerikan rap piyasası money, cars and clothes and hoes olmuş ya. İşte hoes kısmı bende var diyor. Es geçtiği bir nokta var. Kız 13 yaşında. Hala da hem YouTube'da hem TikTok'ta hem Instagram'da gelen herkese yaşını mı soracaktı ya bu adam diye yorumlar yapanlar. Oğlum kız 13 yaşında. Ya abi kızın ailesi ilgilenseymiş o zaman. Oğlum kız 13 yaşında. Onun sorumluluğu mu? Evet, onun sorumluluğu olacak. Evet, öğreneceksin yaşını. 6ix9ine'ın polise verdiği ifadenin birebir PDF'ini de buldum. Lavuk bu ifadede diyor ki ya kızın yaşını bilmiyordum. Daha büyük göründüğünü düşünüyordum. Odaya girdiğinde bana kaç yaşında olduğumu sordu. 18 dedim. Ve o da daha büyüktür diye düşündüm. 18-19 falan. Lavuk bir de ifadesinde şunu söylemiş yani insanı salak yerine mi koyuyorsun? Benim kızla hiçbir olayım olmadı ki. Ben onun herhangi bir eyleme girmedim. Kendi paylaştığım videolar vardı enayi. O videolar aleyhine kullanıldı. Mahkeme şikayetinde de bunlar geçiyordu zaten. Olay polise Şubat 2015'te intikal etti. Ancak 6ix9ine'ın tutuklanması 5 Mart 2015'te gerçekleşti. Manhattan Savcılığı onu çocuğun cinsel performansında kullanılması New York Ceza Kanunu 263. madde suçlamasıyla davet etti. Bu ağır bir cinsel suçtu. 1 ila 3 yıl hapis cezası gerektiriyordu. 6ix9ine mahkemeyle hemen bir anlaşma yapmak istedi. Üzerine atılı olan bu suçlamaları kabul etti ve cezasını çekmek istediğini söyledi. Mahkemeler de herhalde kendisini uğraştırmayacak, hemen çözüm yoluna gidecek şeylerde sanıklarla bazı anlaşmalar yapabiliyorlar. Bu anlaşmalara göre 6ix9ine 2 yıl ertelenmiş ceza alacak, 20 Ekim 2017'ye kadar temiz bir sicilde olacak, lise denkliği diploması alacak ve 300 saat toplum hizmeti sunacaktı. Bu süre içerisinde herhangi bir suç işlerse anlaşma bozulacaktı. Ancak dava burada bitmedi. 2017 yılında 6ix9ine anormal bir derecede ünlenmeye başladı. DJ Akademiks gibi isimlerle yaptığı röportajlarda ya ben de 17 yaşındaydım. Abi kıza hiçbir şekilde dokunmadım ben. Ben sadece oradaydım diye yalan beyanlar verdi. Ama mahkemece bunlar kanıtlıydı zaten. Kendi paylaştığın videolarda bu görüntüler vardı. Mahkemede zapt altına alınan şeyler de 18 yaşında olduğu ve aktif olarak katılım yaptığı zaten kanıtlıydı. 2018'e gelindiğinde 6ix9ine'ın yükselişi durdu. Mayıs 2018'de Texas'ta bir gencin boynunu sıktığı için hafif saldırı suçundan, Brooklyn'de ise ehliyetsiz araç kullanmaktan dolayı tutuklandı. Temmuz 2018'de polise direnmekle suçlandı ve insanların adaletin sonunda tecelli ettiğini düşündüğü bazı gelişmeler oldu. Amerika'da şöyle bir liste var. Sex Offenders listesi. Bildiğiniz fişleniyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir yerde ev tuttuğunuzda Kendrick Lamar Drake'e attığı diste onun evini gösterip de üzerine bazı pinler koymuştu. Bu pinler işte sex offenders'ı gösteriyordu. Yani ne? Cinsel suçluları. Bu şekilde bir suç işlediğinizde okullar gibi, çocuk parkları gibi yerlere mesela yaklaşamıyorsunuz. 6ix9ine'ın bu listeye kayıt edilmesi istendi. Mahkeme 26 Ekim 2018'de nihai duruşmayı yaptı. Savcılar sanık 2015'te bir çocuğun cinsel ihlaline aktif katıldı ve bu videoları internette paylaştı diye vurguladı. 6ix9ine'ın avukatı ise ya gençlik hatasıydı, şöhrete kapılıp da yaptı dedi. Dava o zamanlarda hip hop medyasında fırtına kopardı. Trippie Redd gibi bazı sanatçılar 6ix9ine'ı boykot etti, hayranları ise ikiye bölündü. Davanın sonucu ne oldu dersiniz? Sadece 4 yıl denetimli serbestlik aldı ve bunun 1 yılı da önceden sayıldığı için hapis bile yat. Bu lavuk 6ix9ine ne yaptı biliyor musunuz bu olaylardan sonra? O kendisini boykot eden Trippie Redd'in eskiden çok sevdiği sevgilisiyle beraber yatakta pozlar verdi. Bebeğim dedi. Bu ceza 6ix9ine'ın kariyerini mahvetmedi. Tam tersine 2018'de federal uyuşturucu ve silah suçlarından tutuklandıktan sonra itirafçı olup Nine Trey Gangsta Bloods çetesini sattı ve 2020'de serbest bırakıldı. Yani lavuk bu çocukla yaşadıklarından dolayı değil de ya çetecilik işlerinden sen de bu çetenin içindesin diye tutuklandı. Sonra o çeteyi de satıp yine dışarı çıktı. O zamanlar o çeteyle ilgili çok bilgi de verdi bu arada. Çok adam da tutuklattı. Yoksa çıkamazdı. Peki o kızcağıza ne oldu? Çünkü olay yaşandığında henüz 13 yaşındaydı. 2020'de 6ix9ine hapisten çıktıktan sonra 20 Ekim 2020 tarihinde 6ix9ine'e dava etti. Davanın maddeleri cinsel saldırı, çocuk istismarı ve duygusal zarardı. Dava bu videoların yayılmasıyla beraber kızın uğradığı psikolojik travmalara dikkat çekiyor. Fakat henüz sonuçlanmış değil. 6ix9ine'ın avukatı olaydan hiçbir şey çıkmayacağının garantisini veriyor. Seni şiddetle savunacağım diyor. 6ix9ine lavuğu da işte yeni verdiği röportajlarda yahu suç olduğunu bilseydim paylaşmazdım ya. O videoları ben paylaştım zaten. Kız 13 yaşında olabilir ama bence 18 gösteriyordu dedi. Takdir sizlerin, elimizde kapı gibi mahkeme kararı var. Siz de 6ix9ine ile ilgili bu olaylar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Üzerimdeki bu tişörtü, Amiri pantolonları, Drip pantolon, Bloody Bars'ta bulabilirsiniz. Bunları unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.